Ha, çocuklar dondurma buldum dolapta. Anneniz gelmeden yiyelim. Yoksa anneniz bana çok kızıyor. Çocuklara dondurmayı veriyorum diye. Al bakayım. Sen de şunu al.
Hı?
Hadi yiyelim. Hemen hemen hemen.
Çok donmuş. Ha, kapı çaldı.
Hadi git de aç oğlum kapıyı.
Evet.
Hadi bakalım. Ben geldim.
Hulk gelmiş.
Gelebilir miyim?
Gel.
Dondurma mı var? Kokusunu aldım. Dondurma kokusu aldım.
Sana vermeyiz ama.
Vay. Niye vermiyorsunuz?
İşte canımız istiyor.
Tamam ben yerim. Oo. Dur. Buna da ne güzel. Dondur çocuklar, ben de yiyebilir miyim?
Hayır. Hayır.
Neden?
Gel. Canımız istiyor.
Ben de yiyeyim ne olur.
Hayır.
O zaman sizinle bir yarışma yapalım mı?
Olur. Hayır.
En çok şınav çeken dondurmayı yer, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çocuklar, çocuklar. Orada Hulk şınav çekerken biz de dondurmayı yiyelim, tamam mı? Hadi sessizce. Oğlum çeksin ki. Hadi bitirin, bitirin. Bitirin dondurmayı. Oh, ben çekemedim ya. Ah. Hadi çocuklar hadi. Ah. Oh. Ah, bu da gitti, Fatma da gitti. Hulusi kaldı. Hadi Hulusi yapabilirsin. Ah. Hulk mu kazandı şimdi ya?
Hayır.
Ha ha ha, ben kazandım. Dondurmayı hak ettim. Getirin bakalım dondurmayı.
Olamaz.
Hayır.
Yaşasın.
Başına geleceklerden habersiz.
Ya kendi aranızda ne konuşuyorsunuz bakalım siz?
Bir şey yok, bir şey.
Bir şey yok. Tamam.
Tamam dondurma git de ye.
Söyleyin bakalım.
Tamam dondurma hak ettin git de ye.
Hadi getirin ya dondurmayı.
Dondurma orada işte. Allah Allah.
Bakayım hadi şöyle dondurmayı alayım da yiyeyim ya en iyisi ben.
Gel.
Aa, açtım. Aa, la bu. La kapağını açtım ama içinde dondurma yok. Sizi yaramazlar sizi. Beni kandırdınız mı?
Evet.
Şimdi siz görürsünüz gününüzü.
Ha, ne oldu kardeş?
Gelin bakalım, gelin. Şimdi sizi yumruklarımla tanıştıracağım. Gelin.
Benim çocuklar ellemesin.
Gelin ya. Gel bakalım sen. Çok konuşuyorsun. Gel ağzına bir yumruk atayım seni.
Hadi at bakayım.
Gel.
Gel.
Baba.
Ha, gördün mü gününü? <laughs>
Bırakın beni. Bırakın beni. Sen...
Dondurmayı yediğin için. Al bakalım bunu, al.
Hadi gidelim. Oh.
<laughs> Gel bakalım küçük şey. Seni de.
Vay.
Dur dur şu kıza da vurayım dur.
Bana ben senden daha güçlüyüm.
Kaçmayın, gelin gelin. Ne oldu ne oldu? Babanız kalkmıyor mu?
Baba.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Baba ne oldu?
Bırak.
Baba.
Bırak.
Bırakın küçük enişteyi. <laughs>
Vallahi bana küçük enişte diyor senin.
Küçük elim.
Ya oy. Ah. Oy. Oh. Ne oluyor buna ya? Güçlendi bile.
Ya baba.
Bırakın.
Ha, gel bakalım gel. Al sana al.
Oh.
Ah, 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 ah.
Oh.
Ne oldu? Kalkamadın mı?
Ah kafam.
Baba.
Gel iki tane daha vuruyorum dur yerde sana. Al sana al. Al al.
Ah.
Baba. Baba. Sana ne olmuş böyle?
Vallahi çocuklar kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Beni iyice dövdü ya.
Baba doktora gidelim mi?
Ah. Ah şuram ağrıyor. Şuram ağrıyor. Vay.
Baba doktora gidelim.
Anneniz nerede ya bu ara ya? Hiç görünmedi ya.
Anne.
Ne oldu?
Baba Hulk gördü.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, sesler geliyordu. Ufuktan mı geliyordu?
Evet.
Aa, ben de oyun oynuyorsun sanmıştım.
Hayır anne, oyun oynamadık ki biz. Evet.
Nerede peki? Babanız nerede?
Babam içeride. Evet. Yatıyor.
Hii, Ahmet yüzüne ne oldu böyle? Aa, ne olmuş buna ya?
Sen neredesin? Beni Hulk ağzımı yüzümü kırdı ya.
Ya benim işim vardı mutfakta.
Abi şu Hulk'u kova gitsin ya.
Nerede Hulk?
Orada.
Balkona hava almaya çıktı, beni dövdü, keyif yapıyor.